Aleyküm. Hicretin ikinci senesinde Kureyş'ten kadın erkek herkesin katıldığı yaklaşık 50 bin dinar sermayeli 1000 deveden müteşekkil büyük bir ticaret kervanı Şam'ın Gazze pazarına gönderilmişti. Kervanda Mekke'nin önde gelenlerinden Ebu Süfyan, Muhammed bin Nevfel ve Amr bin As gibi 30 veya 40 müşrik bulunuyordu. Kureyş müşrikleri Müslümanların hac yapmalarına mani oldukları için Müslümanların da buna bir nevi misilleme olarak Mekkeli müşriklerin Şam ticaret yolunu kesmek isteyeceklerini biliyorlardı. Nitekim Şam'dan korku içinde yola çıktılar. Ebu Süfyan kervanda bulunan Damdam bin Amr'ı 20 miskal altın ücretle kiralayıp Tebük'ten çok acele olarak Mekke'ye gönderdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin halası Atike, Damdam'ın Mekke'ye gelmesinden 3 gece önce bir rüya gördü ve çok korktu. Kardeşi Abbas'a, "Kardeşim, gördüğüm rüya beni çok sarstı. Kavmimin başına bir felaket gelmesinden korkuyorum. Sana anlatacağım bu rüyayı gizli tut. Kimseye söyleme" dedi. Hazreti Abbas, "Ne gördün anlat" dedi. Hazreti Atike, deveye binmiş bir adam gelip Ebtah'ta Muhassab ile Mekke arasında durdu ve yüksek sesle, "Ey vefasız cemaat! 3 güne kadar muharebe mahalline vurulup düşeceğiniz yerlere yetişiniz" diye 3 kere bağırdı. Onu gören insanlar başına toplandılar. Sonra o adam Mescid-i Haram'a girdi. Halk da kendisini takip ediyordu. İnsanlar etrafını sarmış olduğu halde Kabe'nin arkasında yine aynı şekilde 3 kere bağırdı. Sonra Ebu Kubeys Dağı'nın üstüne çıkıp orada da aynı şeyi yaptı. Sonra da bir kayayı tutup yuvarladı. Kaya yukarıdan aşağıya doğru yuvarlanarak dağın dibinde parçalandı. Mekke evlerinden o parçaların isabet etmediği ne bir ev ne de bir mahal kaldı dedi. Hazreti Abbas, "Vallahi bu çok mühim bir rüyadır. Sakın rüyanı hiç kimseye anlatma" dedi. Hazreti Abbas, Hazreti Atike'nin yanından ayrılınca dostu Velid bin Utbe ile karşılaştı. Ona rüyayı anlatıp gizli tutmasını söyledi. Velid de babasına nakletti. Böylece rüya Mekke'de yayıldı. Kureyşlerin toplantılarında konuşulmaya başladı. Hazreti Abbas şöyle anlatır. Ebu Cehil bana, "Ey Abdülmuttalip oğulları, sizin şu kadın peygamberiniz de ne zaman türedi? Siz erkeklerinizin peygamberliğine kanaat etmediniz de kadınlarınız da mı peygamberliğe kalkıştı?
Güya Atike rüyasında birinin 3 güne kadar vurulup düşeceğiniz yerlere yetişiniz dediğini duymuş. 3 gün bekleyeceğiz. Eğer söylemiş olduğunuz söz doğru ise elbette bir şey zuhur edecektir. Eğer 3 gün dolar da bir şey zuhur etmezse hakkınızda yazacağımız bir yazıyla Araplar arasında sizin kadınlarınızdan daha yalancısının bulunmadığını yayacağız dedi. Böyle bir şey olmadığını söyledim. Vallahi benim için bunu inkar etmemden daha ağır bir şey olmamıştır. Atike'nin rüyasının 3. günü sabahleyin kaçırdığım fırsatı elde etmek arzusu ile çok kızgın ve hiddetli bir halde Mescid-i Haram'a girdim. Evvelce söylediklerinden bazılarını tekrarlayıp Ebu Cehil'e çatacaktım. O, Mescid-i Haram'ın Sehmoğulları kapısına doğru fırlayıp çıkınca kendi kendime Allah Celle Celaluhu'nun lanetine uğrayasıca, kendisine hakaret edeceğimden korktu da benden kaçıyor dedim. Halbuki o Damdam'ın sesini işitmiş. Ben onu duymamıştım. Bir de baktım ki Damdam devesinin burnunu kesmiş, semerini tersine çevirmiş, gömleğini parçalamış, Mekke vadisinin ortasında deve üzerinde avazının çıktığı kadar bağırıyor. Ey Kureyş cemaati! Kervan, kervan! Muhammed ve ashabı Ebu Süfyan'ın yanındaki mallarınıza taarruz etti. Ona yetişebileceğinizi sanmıyorum. İmdat, imdat diye haykırıyordu. Başımıza gelen bu iş beni de onu da birbirimizle uğraşmaktan alıkoydu. Kureyşliler alelacele hazırlandılar. Hazırlıklarını 2 veya 3 günde bitirdiler. Silahsızlar için silah satın aldılar. Zenginler zayıflara ellerinden gelen yardımı yaptı. Süheyl bin Amr, Zema bin Esved gibi ileri gelenler, deve isteyene işte deve, yiyecek isteyene işte yiyecek. Hepiniz çarpışmaya çıkınız. Sizden hiç kimse geri kalmasın. Şayet Muhammed ticaret kervanınızı ele geçirecek olursa muhakkak onunla üzerinize yürür, Mekke'ye de girer dediler. Sefere bütün erkekler katıldılar. Katılamayanlar da yerlerine adam tutup gönderdiler. Bedre çıkılacağı gün Ebu Cehil insanlara develerinize binin talimatını verdiğinde Ümeyye bin Halef Mekke'den çıkmak istemedi. Çünkü o zalim müşrik kendisinin Müslümanlar tarafından öldürüleceğini Sadıkul Vadil emin olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiğini duymuş ve vallahi Muhammed konuştuğunda hiçbir zaman yalan söylemez diyerek şiddetli bir korkuya kapılmıştı. Ebu Cehil geldi ve onu kendileriyle gelmeye ikna edinceye kadar yanından ayrılmadı.
O da hemen hazırlanıp sefere çıktı. Müşriklerin sayısı 950 veya 1000 idi. 100 veya 200'ü atlı, 700'ü develiydi. Çoğu zırhlıydı. Kureyş'in bütün büyükleri gelmişti. Yanlarına şarkıcı cariyelerini de aldılar. Defler çaldırarak ve Müslümanları kötüleyen şiirler okutarak yola çıktılar. Hicretin ikinci yılı Ramazan ayının 12'siydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ümmi Mektum'u namazları kıldırmak üzere Medine'de vekil bırakarak 313 kişilik ordusuyla şehirden çıktı. Bunların 64'ü muhacir, gerisi ensardandı. 3'ü atlı, 70'i develi, diğerleri de yayaydılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye bir mil uzaklıkta bulunan Buyutus Sukya'da mücahitleri durdurdu. Yaşı küçük olanları geri çevirdi. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşı küçük olanları çevirmesinden az önce kardeşim Umeyr'i saklanmaya çalışırken gördüm. Sana ne oldu kardeşim dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni küçük görür de geri çevirir diye korkuyorum. Halbuki ben sefere çıkmayı çok istiyorum ve Allah Celle Celaluhu'nun bana şehitlik nasip etmesini ümit ediyorum dedi. Gerçekten de kardeşim Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem arz edilince onun henüz küçük olduğunu görüp sen geri dön buyurdu. Umeyr ağlamaya başladı. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de müsaade buyurdu. Umeyr küçük olduğu için kılıcını ben bağlayıveriyordum. Bedir'de şehit düştüğü zaman 16 yaşlarındaydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte yola çıktığında deve sayısı yetersiz olduğundan bir deveye sırayla 3 kişi biniyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de devesine Hazreti Ali radıyallahu anh ve Ebu Lübabe ile nöbetleşe biniyordu. Yürüme sırası Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelince arkadaşları, "Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, lütfen siz binin, biz sizin yerinize de yürürüz" dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise, "Siz yürümeye benden daha tahammüllü değilsiniz. Ayrıca ben de sevap kazanma hususunda sizden daha müstahni değilim" buyurdu. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tavrıyla Allah Celle Celaluhu'ya duyduğu engin muhabbetini ibadet ve hizmetle Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya ne kadar iştiyaklı olduğunu göstermiştir.
Bununla birlikte kim olursa olsun herkes için adalete, hak ve hukuka son derece riayetkar olmak gerektiğini talim buyurmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet sonra